beIN Sports. 4 büyüklerden 23 Nisan mesajları. Futbol kulüpleri, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için kutlama mesajı yayımladı. Trabzonspor Kulübü'nün sosyal medya hesabı Twitter'dan Bordo Mavili çocuk taraftarların bulunduğu video ile paylaşılan mesajda, bu güzel bayram çocuklarımıza armağan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun, ifadeleri yer aldı. Fenerbahçe Kulübü'nün ise internet sitesinde yer alan mesajda şu ifadeler kullanıldı. Milli egemenliğimizin simgelerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümü olan bugün, tarihimizdeki en önemli günlerinden biridir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, bu özel günü yarınlarımızın aydınlık yüzü çocuklarımıza bayram olarak armağan etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yıl dönümünü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, rahmet ve özlemle anıyoruz. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi, kulübün internet sitesindeki mesajında şunları kaydetti. Milli egemenliğimizin simgesi, aziz milletimizin birliğinin ve beraberliğinin en önemli unsuru olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 102. yıl dönümünde Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle ve hürmetle anıyorum. Bu önemli günün Atatürk tarafından çocuklarımıza bayram olarak armağan edilmiş olmasının ayrıcalığını yaşıyoruz. Öncelikle ülkemizdeki evlatlarımız olmak üzere tüm dünya çocuklarının ve milletimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Geleceğimizin teminatı olacak çocuklarımızın, ülkesine ve insanlığa faydalı bireyler olarak yetişebilmeleri için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Galatasaray Kulübü de internet sitesinde, bağımsızlık ülküsüyle, demokratik bir cumhuriyete sahip olmak için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ulusça gösterilen çabaların en önemli dönüm noktalarından biri olan, milli egemenliğimizin simgesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yıl dönümündeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün barışın, sevginin ve umudun temsilcileri, aydınlık geleceğimizin güvencesi çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun, mesajını paylaştı. Spor Toto Süper Lig ve Spor Toto 1. Lig kulüpleri de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla kutlama mesajları paylaştı. Hürriyet. Galatasaray, Altay deplasmanında küme düşme ihtimali. Spor Toto Süper Lig'in 34. haftasında Galatasaray yarın saat 20.30'da Alsancak Mustafa Denizli Stadında Altay ile karşı karşıya gelecek. Ligde Sarı Kırmızılılar 12 galibiyet, 8 beraberlik ve 13 mağlubiyetle aldığı 44 puanla 12. sırada bulunuyor. Siyah Beyazlılar ise 8 galibiyet, 6 beraberlik ve 19 mağlubiyetle topladığı 30 puanla 17. sırada yer alıyor. 84. randevu. Altay ile Galatasaray, Süper Lig'de bugüne kadar 83. kez rakip oldu. Söz konusu maçlarda Sarı Kırmızılıların 48 galibiyeti bulunurken, Siyah Beyazlılar ise 14 kez kazandı.
21 müsabaka ise berabere sona erdi. Galatasaray'ın attığı 143 gole karşılık Altay 58 kez gol sevinci yaşadı. Gözden kaçmasın. Son dakika, Merkez Hakem Kurulu maçı atadı ancak Cüneyt Çakır zor ikna olup onayladı. Neden saat 21.57'ye kadar bekledi, haberi görüntüle. İki takım arasında ligin ilk yarısında İstanbul'da oynanan müsabaka 2-2 sona ermişti. 3 maçtır deplasmanda kazanamıyor. Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon deplasmanda 16 karşılaşmaya çıktı. Geride kalan mücadelelerde Sarı Kırmızılılar 3 galibiyet, 5 beraberlik ve 8 mağlubiyetle 14 puan topladı. Dış sahada son olarak Göztepe'yi yenen Aslan, daha sonra oynadığı sırasıyla Konyaspor, Gaziantep FK ve Fenerbahçe maçlarından mağlup ayrıldı. Son 5 maçta 3 galibiyet. Galatasaray Süper Lig'de son oynadığı 5 karşılaşmadan 3 galibiyet çıkardı. Sarı Kırmızılılar geride kalan müsabakalarda berabere kalmazken, 2 kez de mağlup oldu. Aslan Beşiktaş, Fatih Karagümrük ve Yeni Malatyaspor'u yenerken, Gaziantep FK ve Fenerbahçe maçlarından mağlup ayrıldı. 4 futbolcu sınırda. Galatasaray'da Altay maçı öncesinde 4 futbolcu sarı kart sınırında bulunuyor. Sarı Kırmızılılarda Fernando Muslera, Marcão, Ryan Babel ve Emre Kılınç sarı kart görmeleri halinde ligin 35. haftasında Nef Stadyumunda oynanacak Sivasspor maçında cezalı duruma düşecek. Altay kümede kalma umudunu sürdürmek istiyor. Ligde 30 puanla 17. NCİ sırada yer alan Altay, dişli rakibini yenerek kümede kalma umutlarını korumayı hedefliyor. Kümede kalma barajının 10 puan gerisinde yer alan İzmir temsilcisinin bu hafta alınacak sonuçlara göre küme düşme ihtimali de bulunuyor. Volkan Bayarslan düdük çalacak. Altay ile Galatasaray arasında oynanacak karşılaşmayı hakem Volkan Bayarslan yönetecek. Bayarslan'ın yardımcılıklarını Samet Çiçek ile Yusuf Bozdoğan yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Turgut Domun olacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.